Herkese selam, ben Selin ve Dünyama hoş geldiniz. Beni tanıyorsanız yüksek ihtimalle Instagram'daki bu dans ve şarkı cover sayfamdan tanıyorsunuzdur. Ama oradan tanımıyor da burada ilk defa gördüyseniz de hoş geldiniz. Oraya ve diğer sosyal medya hesaplarıma da bakabilirsiniz. Her sosyal mecrada farklı konseptte içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Peki bu kanalda ne yapıyoruz? Bu kanalda her hafta Winx'ten Disney'e, sitcomlardan fantastik dizilere, online oyunlardan K-drama ve filmlere, gerçekten önemli konulardan tamamen boş muhabbete kadar her şey hakkında konuşuyoruz. Kısacası bu kanalın konsepti ben, keyfim ve kahyası ne isterse o. Bu tür videolardan hoşlanıyor, ana sayfanıza daha çok düşmesini istiyor ve bana da destek olmak isterseniz kanala abone olup zili etkinleştirmeyi unutmayın. O halde vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet bebişler, daha önce Pixie'ler hakkında bir tane video yapmıştım. Şimdi de Selkie'ler hakkında bir tane video yapıyorum. Selkie'ler ne yapıyorlar, nasıl çıkmışlar, neyler vesaire zıvır zıvır bir şeyler. Şimdi Selkie'ler 5. sezonda karşımıza çıkan sihirli yaratıklar. Şimdi Winx evreninde Andros Okyanusu'nu, sonsuz okyanusa ve diğer bütün gezegenlerin vesaire okyanuslarını sonsuz okyanusa bağlayan özel kapılar, portallar var. Bu kapıların, bu portalların da bazı koruyucuları var vesaire. Bu yaratıklarda, bu koruyucu yaratıklarda selkieler. Her bir gezegenin kapıcısının, kapıcı selkisinin kendisine ait bir özelliği oluyor. İşte o gezegenle bağdaşmış bir görünümü oluyor. Kapıcı selkilere daha doğrusu. Ek olarak bir de gardiyan selkiler var. Bunlar da sonsuz okyanusta bulunan sütunları korumakla görevliler. Bunlar ne? Işık sütunu, denge sütunu ve kontrol sütunu. Bunları da koruyorlar. Bunlar da altın mızrak benzeri bir silah kullanıyorlar ama bunların alınlarında herhangi bir sembol yok. Bu iki tür selkinin de yanında savaşan ama spesifik olarak bir adları olmayan selkiler de var. Ben onları daha düşük rütbeli askerler gibi görüyorum. Çünkü ne sütunları koruyan selkiler kadar hani bir güçleri vesaire var, ne de kapıcı selkiler gibi portal açma vesaire yetenekleri var. Bunlar aralarda geziyor. Selkilerin etrafında dolanan, büyü ve diğer balıklarla etkileşime girdiğinde parlayan böyle küçük bebek balık gibi balıklar da var etraflarında gezen. Bunlar bola mi ne öyle bir şey deniyordu. Bunların hiçbir vasıfları yok. Yani dış görünüşlerine gelirsek de okyanus selkileri parlak renkli bir deriye sahipler ve kanatsız deniz kızları, minyatür deniz kızları. Kendileri gibi parlak renkli, arkalarında tül olan bir tür örtü bulunan şapkalar takıyorlar. Ama bu örtülü olanlar sadece o sütunları ve kapıları koruyanların var. Normal selkilerde bir duak yok o şekilde. Normal selkilerin normal saçları var. Hani o sıradan halk selkilerin. Erkek selkilerin ise vücudu böyle pullarla kaplı değil. Kız selkilerin pullarla kaplı. Dediğim gibi her gezegenin selkisi o gezegene özel. Örneğin Melody'nin selkileri çoğunlukla mercanlı, kırmızı ve magenta şapkalara sahip. Dünya selkileri ise yosun benzeri kurdeleler bulunan şapkalara sahip. Solaria'nın selkileri çoğunlukla yıldızların bulunduğu sarı ve altın şapkalara sahip. Zenith'in selkileri çoğunlukla çizgi benzeri kurdeleler bulunan limon yeşili ve mor şapkalara sahip. Nympheia'nın selkileri çoğunlukla çiçek süslemeleri bulunan yeşil pembe selkilere sahip.
Domino'nun selkileri çoğunlukla boynuz benzeri süslemeleri bulunan mavi şapkalara sahip. Andros'un selkileri ise incili mavi şapkalara sahip. Magix'in selkileri ise çoğunlukla mor şapkalara ve kelebek süslemeleri bulunan saçlara sahip. Biz selkileri ilk başta The Spill, yani sanırım sızıntı olması lazım Türkçe çevirdiğinde bölümün adının bölümünde gördük ve orada Nereus'un taç giyme törenindeydiler. O sırada Lemi adındaki selki Kral Neptün'ün Nereus'un başına koyacağı taç tutuyordu. Yani böyle taç tutuyordu elinde. Bilinen bu 8 tane selkimiz vardı bizim. Bunlardan 6 tanesi Winx'e bağ kurdu. Britannius ise o selkilerin hepsinin tek tek gücünü emdi ve onların gücünü alıp hani Sonsuz Okyanus'a geçişi sağladı. Ekranda hangi selkinin hangi periyle bağ kurduğunu yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Sihirli güçlerine birazcık gelirsek, daha önce belirtildiği gibi de en büyük bilinen güçleri aslında okyanus portallarını açmak. Bunun dışında ışın atma, birleşme gibi genel yeteneklere de sahipler. Flora'nın ona bağlanan selkisi Nympheia'nın okyanus kapısı aynı zamanda. Suyun altında sihirli bir şekilde böyle çiçek vesaire de yetiştirdi. Yani yüksek ihtimalle aslında o selkilerin kendi bağlı oldukları krallıkla alakalı da bazı temel ufak sihirli güçleri de var. Yani buradan biz bunu düşünüyoruz. Mesela Melody'deki Selki'nin de gene belli bir seviye müzikle alakalı bir sihir gücü olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Lympheia'dakinin vardı. Evet, şimdi Selkilerin bilgi kısmı bitti. Şimdi sıra yorum kısmında arkadaşlar. Ben açıkçası Selkilerin fanı falan değilim. Hatta bence hiçbir işe yaramıyorlar. En ufak bir sihirle bile çünkü sağa sola savruldular. Asla ne portalları koruyabildiler ne sütunları koruyabildiler. Hani bir de yani bu bir tane böyle piu diye sihir attığımda siz sağa sola savrulacak kadar güçsüzdüyseniz siz şimdiye kadar zaten sonsuz okyanusu ve ne bileyim o denge sütunlarını mesela o kadar sütunun üstünü zaten şimdiye kadar nasıl korudunuz? Şimdiye kadar sizin zaten nasıl içinizden geçmediler ben anlamıyorum. Yüksek ihtimalle Pixie'lerden sonra şirketin bir çabasıydı. Ama Pixie'lerin her birinin kendine özgü karakterini biz dizide gayet rahat gördük. Kendine özgü yetenekleri vardı, kendilerine özgü karakterleri vardı. Mesela işte bir tek biz Flora'nın selkisinin işte şey büyüttüğünü gördük, çiçek büyüttüğünü gördük ki bu da spesifik bir güç değil. Çünkü eğer bütün selkiler sadece kendi bağlandıkları gezegenle alakalı sihirleri varsa bu gene Pixie'ler kadar onları farklı yapmıyor. Çünkü mesela en basitinden Bloom'un Pixie'si Locket'in anahtar bulma, kayıp nesneleri bulma gibi bir gücü vardı. Bu daha önce hiçbir peride ya da başka bir yaratıkta görmediğimiz bir güçtü. Spesifik bir güçtü. Sen de mesela atıyorum Flora'nın gücünün çeyreği varsa ya da %1'i falan varsa biz ne yapalım ki bunu? Bu çok bir anlamlı değil. Bir de buna ek olarak Pixie'lerin bir arka hikayesi de vardı. Selkilerde o da yok. Bize birdenbire dediler ki işte okyanuslarda da selkiler var. Bunlar da işte ne bileyim okyanusun pixileri gibi takılıyorlar falan filan dediler. Halbuki yani doğru düzgün bize bir arka hikaye vermemişlerdi. Selkiler resmen sırf şimdi evet bizim madem bir tane sonsuz okyanusumuz var, buna da kapı var. Otomatik olarak perilerin buna bir bekçi koyması gerekiyordu. Hadi biz de kalkıp selki koyalım deyip konmuş gibilerdi ve hiçbir değerleri, önemleri yoktu yani. Benim için Selkie'ler her zaman çakma pixilerdir. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Selkie diye sıfırdan yeni bir şey üretmek yerine su altına da su altı pixileri diye yeni bir tür. Yani mesela onlar kara pixisi, bunlar su pixisi diye gene bir pixi türü koyabilirdiniz. Tamamen yeni bir yaratık üretmek yerine, sihirli yaratık üretmek yerine, çünkü üretemediniz, yaratamadınız. Yeni bir sihirli yaratık, yeni bir tür yaratamadınız. Var olan türün su altında yaşayan versiyonu varmış gibi yapabilirdiniz. Hani onlara da gene işte onlar da oradan alırdı. Gene Pixie köyündeki yaşam ağacından güçlerini alırlardı ama onlar su altında yaşayabiliyor olurdu vesaire. Ve burada tekrardan bizim ana ilk hikayedeki Pixie'lerimizi vesaire tekrar görebilirdik. Bu sayede de hani izleyici tekrar bir bağ kurardı ve tekrardan Pixie'leri gördüğü için mutlu olurdu. Sıfırdan Selkie yaratıp hiçbir anlamı olmayan salak salak karakterler koydunuz. Yani saçma sapan güçsüz, ne ödüğü belirsiz abuk subuk şeyler çıkarttınız. Sadece böyle miya miya diye bağıran ve geberip giden fare kadar bir şey çıkarttınız yani. Çirkinler bir de. Çirkinler bir de. Bir de şöyle bir şey var. Ben ne bileyim hiçbir forumda da, hiçbir ne bileyim videonun veya bir şeyin yorumunda da, hiçbir yerde de öyle selkie'leri çok seven, selkie'lere bayılan, selkie'lere ayılıp bayılan bir Allah'ın kulu da görmedim açıkçası. Winx evreninde, yani Winx fandom'ında ben görmedim yani, hani ben selkie'leri çok seviyorum. İyi ki selkie'leri koydular. 10 numara karakterler falan. Değiller çünkü. Siz selkie'ler hakkında ne düşünüyorsunuz? Lazım bir eklenti miydi değil miydi? Bence değildi. Bence selkie'leri koymayıp onun yerine selkie'leri de Pixie deselerdi ve selkie'ler yerine Pixie'yi koysalardı ve bizim illa kızların özel bir güce ihtiyaçları varsa, ki zaten sirenix elde ediyorsunuz birader, ne özel gücü Allah rızası için. Hani gene illa böyle bir birisiyle bağ kurup böyle bir güçlenme ihtiyaçları vardıysa Pixie'ler gelseydi de hani kendi Pixie'leri, var olan Pixie'leri gelseydi de onlarla tekrardan böyle bir el ele falan tutsalardı, böyle bir şeyler olsaydı. Anlatabiliyor muyum? Bir diğer şey de biz zaten Pixie'leri ve Pixie'lerin yapabilecekleri güçleri vesaire bildiğimiz için hani Tritanius'a bir tık şey neydi bu karşı koymaya çalışıp koyamasalardı. Şimdi şöyle mesela yanlış hatırlamıyorsam Trix'e de daha önce Pixie'ler karşı karşıya gelmişti ve Trix gene Pixie'leri böyle pıcı pıcı uçurup kaçırmıştı. Tamam doğru ama Pixie'lerin herhangi bir ne bileyim evrenin en önemli şeylerini koruma görevi yoktu. Kendi ağaçlarında koruyorlardı sadece. Selkie'lerin yani bütün Magic Dimension'ın sütunlarını koruma görevi var ve bu kadar güçsüzler. Çok mantıksızdı. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak bırakın. Onun dışında beni diğer sosyal medya hesaplarımda takip etmek isterseniz gene ekrana koydum. Dediğim gibi her sosyal medyada farklı konsepte içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Abone olmak konusunda ne düşündüğümü de zaten biliyorsunuz. Diyelim ki bilmiyorsunuz, diyelim ki unuttunuz, diyelim ki biliyorsunuz ama yeniden duymak istiyorsunuz. O halde sizler tabii ki abone olun ama kendi yanınızda ananızı, babanızı, karınızı, kocanızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu, kardeşinizi, kardeşinizi da abone yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu haftaki videomuz bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.